Merhaba dostlarım, bugün Petsgo'ya yeni güncellemeyle beraber bedava Titanic ve Huge'ler geldi. Bunları göstereceğim. Videoya geçmeden önce videoya 300 like gelirse bir kişiye huge Elephant vereceğim. Tek yapmanız gereken abone olmak, videoya like atmak ve yorumlar kısmına oyuncu isminizi yazmak. Yani oyuncu isminizi yazmazsanız Huge'yi gönderemem tabii ki de dostlarım. Neyse, isterseniz şimdi de videoya geçelim. Evet, her videoda olduğu gibi Exclusive Shop'la başlıyorum. Exclusive Shop'a Alien Pack gelmiş. Tabii her güncellemede pack değişiyor. Ondan dolayı fazla şaşırmadım tabii ki de. Pack'in içerisinde ise yeni gelmiş olan Titanic Storm Agony var. Bu Storm Agony'yi de biraz sonra göstereceğim event'ten bedava olarak da çıkartabiliyorsunuz. Ama çıkartabiliyorsunuz dostlarım. Garanti değil çıkartmanız. Onun dışında bir de Huge Blur Axolot var. Onun yanına da Titanic Charge Token var. Bu ne derseniz biraz sonra event'e geçtiğim zaman zaten ne işe yaradığını göstereceğim. Bir de event hakkında birkaç tane daha eşya var burada. 1200 Robux vererek almaya değer mi derseniz de bence değmez dostlarım. 1200 Robux çünkü fazla birazcık. Evet, orayı geçtim çünkü Exclusive Shop'ta Game Pass gelmemiş. Preston hayret yani, galiba gerçekten artık Robux istemiyor olabilir. Emekli de olmuş olabilir. İnanın bilmiyorum. Exclusive Shop'ta bir şey kalmadığına göre her zamanki gibi mailbox'uma tekrardan bakıyorum. Acaba bir şeyler var mı? İki tane High Pack, bir tane High Pack, bir de yeni gelmiş Ultimate Factory Booster arkadaşlar. Bu arkadaşımız da hediye etmiş. Biraz sonra kullanacağım bu boost'u. Ondan önce şuradaki iki tane High Pack'i alıp açacağım. Bende bir tane varmış. Kendimkini de açayım arkadaşlar. Belki huge çıkartırız yani. Belli olmaz dedim ama 100 milyonluk Diamond Dog çıktı. Şansıma küsebilirim bence. Her videoda huge çıkartan Emre acaba High Pack'lerden huge çıkartabilecek mi? Hiç High Pack'ten huge çıkartmadım arkadaşlar. Şansımı deneyeceğim yine de. Çıkacak mı huge? Çıkmadı maalesef ki dostum. Bu arkadaşımızın attığı hediyeyi alıyorum. Sonrasında da bu arkadaşımız da open yazmış dostum. İnşallah sana huge çıkar. Açtım gitti. Hadi hadi hadi, let's go. Ah lan, huge geçti ama maalesef ki huge çıkmadı. Açacağımız egg de kalmadığına göre artık event bölgesine geçebiliriz. Event bölgesini açmak isteyen dostlarımız tam şu sağ üstten Egg Factory kısmını geliştirerek güncelleme kısmını açabilir. Ayrıyetten burada top kısmını da açabilir. E'ye bastığımız zaman zaten event bölgesine geçiyoruz. Evet, şu anlık event bölgesine geçtik. Oo, Titanic Egg'imiz var burada. Abi şunu bir açayım ya. Gelir gelmez açtım gitti. 90 binlik Griffin çıkarttım. Fena değil. Event aynı. Sadece event'e birkaç yenilik geldi. Onları göstereyim hızlıca. Yeniliklerden birkaç tanesi mesela yeni egg dropper'lar geldi. Şu üstte görmüş olduğunuz iki tanesi yeni. Bayağı bir para veriyorlar. Fark ettiyseniz yani güncelleme geldiğinden beri 230 milyon falan kasmışım. Bayağı iyi. Yeni dropper'ları da yine aynı buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani üstüne geliyorsunuz, bu şekilde 15 milyon veriyorsunuz. Mesela 20 milyon ödemek isterseniz de böyle geliyorsunuz ve yine alabiliyorsunuz. Evet, yeni dropper'larımız açıldı galiba. Yeni dropper'lar da en üstte abi, Allah bilir. Bir tane yumurta dropladığı zaman acaba ne kadar para veriyor? İnanın bilmiyorum ama Titanic Charge Token verdi. Oha, 400K ediyor. Bu birazcık değerli arkadaşlar. Vallahi zengin olmuş olabiliriz birazcık. Güzel oldu bayağı. Sonrasında yeni upgrade'lerimiz geldi. Yeni upgrade'lerimiz de şu şekilde. Galiba Titan Egg Luck gelmişti. Sonrasında yeni Huge'nin ve Titan'ın birazcık şansını Arttırabiliyorsunuz buradan dostlarım satın alarak ama şu anlık en son satın alma 200 milyon istiyor. Oha. Sonrasında ise burada TİTANİC Egg'in growlanması, yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anlık mesela 10.000 olduktan sonra maksimum oluyor. O egg'i açıyorsunuz ve şansınız da yani ona göre sınırlanıyor. Ama şimdi mesela ben bunu satın alırsam bu gitti 15.000 oldu. Artık daha şanslı bir şekilde Huge ve Titanic çıkartabileceğiz. O yüzden her zaman dediğim gibi upgrade'lerinizi fulllemeyi unutmayın. Şöyle bir şey daha geldi. Rebirth Machine geldi dostlarım. Bu machine'i 10 milyon coin'e satın alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi Tycoon'u ilk önce fullleyin diyor. Tycoon'unuzu fullledikten sonra Rebirth atabiliyorsunuz. Rebirth attığınız zaman da dostlarım size ödüller veriyor. Hatta ne kadar varmış? 50. Oo, bayağı para istiyor da dostlarım. Büyük ihtimal videoda Rebirth atmayı gösteririm. Ya çok da para değil arkadaşlar. Bayağı şu anlık para kasıyorum şahsen, sıkıntı yok. Onun dışında da şuraya Charge Egg geldi. 3 tane token'ımız var. Birincisi Charge Token, ikincisi Huge Charge Token, biri de Titanic Charge Token. Bunları dostlarım mesela şöyle bir tane kullanıyorsunuz. Sonra buraya ekleniyor. Şimdi mesela 500'ü yani 99 koyabiliyorum maksimum. Submit yaptım ve artık 100 tane egg'imde ekstradan %125 egg luck'ı olacak. Mesela şöyle bir tane açalım arkadaşlar random. Maxlanmadı ama yapacak bir şey yok. Açtım ve Glitched Immortals çıktı. Yani fena değil, fena değil. Hiç yoktan iyidir. Ve görmüş olduğunuz gibi 99'a düştü. Huge şans eklemek istiyorsanız da yine aynı şekilde submit yaparak koyabilirsiniz buraya dostlarım. Şöyle hatta bir kere daha koyalım, fullleyelim burayı. %250 huge luck'ım olacak ama bu açacağımız her bir egg demek dostlarım. Yani her 100 egg'de bir burayı doldurmanız gerekiyor. Birazcık burası zorlayabilir. Aynı mantık zaten Titanic'te de var. Hatta 400 kaçtı basacağım dostlarım. %500 mi? Oha! %500 şans bastım az önce Titan'a. Abi bu Titan kolay çıkıyor olabilir mi acaba? 100 milyonda bir diye biliyorum da %500 Titanic Luck aldım az önce dostlarım. Ve bu luck'ları Rebirth attığımızda da yükseltebiliyoruz. Ne kadar Rebirth atarsak o kadar baba pro oluyoruz yani. O yüzden Rebirth atmamız da gerekiyor. Rebirth atıp zaten tekrardan fulllerim ben buraları. Alabildiğim en büyük şansı alırım. Şimdi şanslar nasıl peki? Şanslara bakmak istiyorum. Titanic şansına gelirsek inşallah gelecek buraya. 691K'da 1. Onun dışında Huge Black Hole Angels 138K'da 1. Bir de yeni gelen Fluffy var arkadaşlar. Fluffy'ye de bakmak istiyorum. Bu da arkadaşlar 0,2, bir dakika, 0,2 miydi az önce? Bir dakika, yanlış gördüm galiba. 0,02 galiba. Evet öyleymiş, 0,02. Şu anlık 668 x olmuş daha. Güncelleme geleli 1,5 saat oldu. Oha! Bayağı şanslıymış arkadaşlar. Ben bu kadar şanslı olacağını düşünmüyordum. Baksanıza topluyor. Şu an çıkartmış. Şu an yeni çıkartmış. Hepsi yeni çıkartmış. Oha! Bir dakika önce falan çıkartmışlar. Allah'ım videoda inşallah ben de çıkartırım bir tane Fluffy. Bu arada 30 milyonluk gelmiş. 30 milyonu da aldım ki hızlıca gelişelim burada. Sonuncuyu da açalım. Ondan sonra hatta direkt burayı kapatalım. İnşallah arkadaşlar upgrade kısmındaki 200 milyonunu almamı istemez. Yani büyük ihtimal upgrade kısmını almamı istemez. Yani şu anlık yapabileceğim tek bir şey kaldı. Şuraya girip AFK atacağım ve yani para geldikten sonra 50 milyonunu açacağım. Ondan sonra da dostlarım gelip Factory Rebirth atacağım. Bu kadar arkadaşlar. Sonrasında gelişeceğim tekrardan ve aynısını yapacağım. Sonra yine aynısını. Sonra Yine aynısını. Ah lan, böyle mi döngü gireceğiz yani? Yapacak bir şey yok dostlarım. Ha bir de şunu kullanacaktık. Ama o yeni boost geldi arkadaşlar. Onu da unuttum. Ultimate Factory Boost. %100 egg luck'ı veriyor. %100 tech coin. %20 Titanic Egg Grow Speed. Yani egg'iniz daha hızlı growlanıyor. Egg growlanıyor derken arkadaşlar büyüyor yani. Bir de %25 Dropper Speed. Bak bu çok iyiymiş ya. Şimdi ben bunu kullanırsam yani 5 dakikalığına %25 daha hızlı bunlar egg droplayacak ve ben daha fazla para kazanacağım. Evet, Emre bunu sevdi. Şu anlık egg'ime ne olmuş? Ay, egg'im neredeyse 15 kalacak. Hadi az kaldı, az kaldı. Evet, 891 oldu arkadaşlar. Niye 900 bin değil? Niye ya? Niye Preston? Ama Huge çıkmadı ya. 1 milyonda bir Immortus çıktı arkadaşlar. Şanssızlık işte. Bu arada az önce Titanic şansımız da yedi büyük ihtimal. Evet. Hem Titanic şansımızdan gitti hem de buradaki şansımızdan gitti. Hayır, olamaz. Bu arada 50 milyonumuz oldu. Basıyorum. Hazır mıyız? Bastım gitti. %100 oldu. Şimdi arkadaşlar okuyorum. Eğer Rebirth atarsam şimdi bize boost olarak ne veriyor arkadaşlar? Bakalım. %20 coin boost'u veriyor. Yani 100 alıyorsak 120 verecek. Fena değil. Sonrasında Titanic Egg Luck %10 yükseliyormuş. Fena değil ama az gibi geldi bana ya sanki. Her Rebirth atacağımızda yükseleceği için bir sıkıntı yok bence. Earn extra tech gift for rebirthing. Yani Rebirth attığımızda tech gift daha fazla kazanacağız. Yoksa egg'lerin içinden mi daha fazla çıkacak anlamadım. Tam olarak ama Rebirth atmadan bilemeyiz arkadaşlar. Şimdi ben bu egg'i açıyorum. Ondan sonra Rebirth'ımı atıyorum. Benden günah gitti arkadaşlar. Attım gitti Rebirth'ı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Abo gitti arkadaşlar yaptığımız her şey. Hem de her şey. Upgrade'lerimiz gitmedi ya sadece galiba. Aynen, upgrade'lerimiz gitmedi. Oh, çok şükür. Upgrade'ler gitse bayağı saçma olurdu zaten arkadaşlar. En azından daha hızlı para kazanacağız ya. Şimdi sıkıntı yok. Bir hafta boyunca burada AFK atsanız 5-6 huge alırsınız şu anki haliyle. Çok basit bence arkadaşlar. Sizin yerinizde olsam ben şu anlık zaten okul tatil giderim abi. AFK atarım burada. Bu gem yok diyenler oynasın yani arkadaşlar. Daha ne olabilir? Bir dakika gelin bakın buraya yani. Diyor ki arkadaşlar mesela 30.700 egg toplamışım. Topladığım egg'e göre sıralamaya giriyorum. İlk 5000'e God Potion, ilk 500'e Huge Egg, bir de ilk 25'e Black Old Angelus veriyor arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? İlk 5000'e de girersiniz komple AFK atsanız. Burada bir de bedavadan bir huge'nin yarısını kazanıyorsunuz. Hatta herhangi bir huge şu anlık en düşüğünü göstereyim arkadaşlar. Hellrock 9 milyon. Abi 9 milyon biriktirirsiniz. Çok rahat bu oyunda ya. Bu gem falan yok diyen dostlarımız. Yani kafayı mı yediniz? Nasıl huge'niz yok ya? Abo çok basit bence huge elde etmesi artık oyunda arkadaşlar. Yapmayın etmeyin. Neyse yani şu anlık gösterebileceklerim bu kadardı galiba event hakkında. İnşallah bir şeyler atlamamışımdır. Atladıysam hakkınızı helal edin arkadaşlar. Neyse isterseniz şimdi de önceki videolardaki huge kazanan dostlarımızın hugelerini teslim etmeye geçelim. Öncelikle Titanic Diamond Dragon takasladığım videosunda yorumlara indim ve bu arkadaşımızı bulduk. O videoda Hellrock sözüm varmış. O yüzden Hellrock gönderiyorum arkadaşa. Arkadaşın adı bu. Ekranda görebiliyorsunuz zaten. Gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Şimdi diğer videolara bakıyorum. Bu arada küçük bir karışıklık olmuş. Az önceki bu Hellrock'u attığım Arkadaşın kazandığı video Titanic Reindeer Cat videosu. Şimdi atacağım Diamond Dragon videosu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ama sıkıntı yok, sadece yanlış söyledim. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz arkadaşı da Diamond Dragon videosundan seçtim. Huge Dalmatian yollayacağım demişim. O yüzden bu arkadaşa da Dalmatian'ı yolluyorum. Bakalım unuttuğumuz herhangi bir çekiliş var mı? Evet, en sonki güncelleme videosuna baktım ama 300 like gelmemiş. 200 like gelmiş sadece. O yüzden iki videonun çekilişini yapmış oldum dostlarım. Cebimden bayağı huge gitti yani. Baksanıza envanterimde neredeyse huge kalmadı dostlarım. Neyse şimdi bir arkadaşımız bismillah deyip iki tane God Potion atmış. Bunları açacağım video bitmeden önce. Açtım gitti birincisini. Hadi huge çıksın bu arkadaşımıza. Videoda huge çıkartmadık demeyiz. Hadi ikincisine çıksın bari. İkincisini açıyorum. Hadi yapabilirsin Preston. Çıkmadı dostlarım. Neyse buraya kadar izleyen bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.